Bugün bebe bisküvili kolay pasta yapıyoruz. 1 litre süt koyuyoruz. 3 kaşık tepeleme nişasta koyuyoruz. Bir tepeleme kaşık un koyuyoruz. Süt soğukken nişasta ve un koyuyoruz ki topaklanmasın. 1 su bardağı şeker koyuyoruz. 1 yemek kaşığı kadar tereyağı. Bir paket vanilya koyuyoruz. Ev yapımı çikolatalı sosumuzu hazırlıyoruz. Muhallebimizin kıvamı katılaştı, puding kıvamına geldi. Muhallebimiz hazır. 2 kaşık nişasta koyuyoruz. 3 kaşık da kakao koyuyoruz. 3 kaşık da şeker koyuyoruz. Kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz. Çikolata sosumuzun kıvamı hazır. Bebe bisküvilerimizi diziyoruz. Annem ılık muhallebiyi bebe bisküvilerin üstüne döküyor. Şimdi meyveleri atıyoruz. Biz çilek ve muz kullandık. Siz istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Şimdi annem çikolata sosunu döküyor. Şimdi pastamızı süslüyoruz. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Süslememiz bitti. Pastamızı 2 saat dolapta bekletiyoruz. Bebe bisküvili kolay pastamız hazır. Afiyet olsun.